Haşa, 100.000 defa haşa. Allah hoştur yani. Canım benim. Eğer ben bunu öpmeseydim nice kara kalpli insanların din diye anlayışlarını öpecektim. Ellerini öpecektim. Mesela bir misal söyleyeyim. Burada konuşan insan değilim ha. Bir şey anlatmak için. Kürsülere çıkan adamım. Bizim moralimiz bozuk oldu mu, hatun kuyruğumuza taktı mı veya kafayı bir yere taktık mı, kürsüye çıktığımız zaman gergin oluruz. Ver yansın yaparız, din olur. Aşağılarda rahatlarız, işlerimiz yolunda tıkırında oldu mu rahatlarız, cemaate veririz genişliği, o da din olur. Sizin dininiz benim hissiyatıma bağlı. Okumazsanız. Kürsüye kim çıkıyorsa dininiz o oluyor. Karısı evde bir problem yaşıyor, öyle mi? Ben bir şey söylüyorum. Gergin oluyorsun, kürsüde ver yansın, cemaat ne biçim domates kafalısınız falan. Şöyleydi, böyleydi. Hay ve şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Kendisi zaten kendisini anlatıyor. Ondan sonra, din o, din. Dinden bahsediyor. Ne dini ya? Cehennemle tehdit eder. Allah ile tehdit eder. Para vereceksin. Parayı vermek için. Hutbede bakıyorsun Allah'ın esasatını tezkir, tezekkür etme yerine para isteme yapıyor. Tamam. Hutbeye ömrümde hiç yapmadığım hamdolsun. Türkçe bile konuşmak caiz değil diyoruz. Şeriatta böyle. Yani bakın benim şeyime dinine değil de Allah'ın dinine tabi olmak. Nedir o? Benim hissiyatımla bir şeyler konuşuyorum. Din oluyor. Hissiyatım rahat, o da din oluyor. Senin dinin benim hissiyatıma mı bağlı kardeşim? Evet. Ne zamana kadar? Kitap okuyana kadar. Kitap okuyacaksın. Eşek olursan semer vuran çok olur. Eşek olmayacaksın. Okuyacaksın. Ne olur Allah aşkına bu bir günde bir saat televizyon dinleyeceğine ne olur 10 dakikaya bak bir saat demeyeceğim. 50 dakika dinle hadi. Dinleme ama dinleyeceksin. 10 dakikasını bir ilmihal aç, namazı bozana bir bak. Guslun farzını bir oku. Ana babadan gelen bir bilgi var sende. Açıp okudun mu? Guslun kaç tane farzı var dersem ben bile bilmem şimdi. Ne olacak peki? Misal.